Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor sizin için. iki bin yirmi bir yılı altıncı dönem Emniyet Teşkilatı mensubu ilk derece amirlik eğitimi yazılı sınav takvimi açıklanmıştır. Bu da yılın ikinci PAEM alımı olacaktır arkadaşlar. Polis Amirliği Eğitim Merkezi'ne aday olarak girecek arkadaşlar içerideki polis memuru arkadaşlar olacak. Yeni iç alımla daha önce paylaştığım videolarda iç alım olacağını söylemiştim ve polis memuru arkadaşların PAEM ile Anadolu Üniversitesi Polis Akademisi İşbirliği adı altında PAEM olarak Polis Amirliği Merkezi'nde eğitim görüp daha sonra sınava katılıp sınavdan sonra arkadaşlar sözlü mülakat ve parkur aşamaları olacak. Zaten yazıyor bakın şurada, yazılı sınav sonrasında yapılacak fiziki yeterlilik ve sözlü mülakat sınavları ile ilgili hususlar daha sonra duyurulacaktır yazıyor. Adayların giriş belgeleri erişebilmesi, sınav sonrasındaki sınav sorunlarına, sınav uygulaması ve sınav sonuçlarına ilişkin itirazları için üniversitenin Polis Amirliği Merkez Eğitim Merkezi mensubu öğrenci aday internet sınav kılavuzu adımlarını izleyerek yapması uygulanmıştır demiş arkadaşlar. Ee, başvurular ne zaman başlayacak derseniz şu şekilde: sınavlar on yedi Ekim iki bin yirmi bir Pazar günü saat ikide tek oturum halinde Ankara, Antalya, Diyarbakır, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Samsun, Şırnak, Trabzon ve Van olmak üzere on bir sınav merkezinde gerçekleştirilecektir. Adaylar sınava girebilmek için sınav giriş belgeleri ile fotoğraflı ve onaylı kimlik belgelerini yanlarında bulundurması gerekiyor arkadaşlar. Bu kesinlikle, e, herhangi bir sebeple sınava katılmayan adaylar için ek sınav yapılmayacaktır. Adaylar yanlarında ve üzerlerinde kağıt, kitap, defter, not ve dokümanları, pergel vesaire, e, herhangi bir cihaz bulundurmaması gerekiyor. Toplam yüz adet soru üniversite tarafından güncel mevzulara göre çoktan seçmeli beş, cevap şıklı iki kitapçık türünde ve hesap makinesi, makinesi kullanılmayacak şekilde sorular hazırlanacaktır. Polis meslek mevzuatı, ceza muhakeme hukuku, ceza hukuku, anayasa hukuku, idare hukuku, Atatürk ilkeleri ve inkılapları, insan hakları ve genel kültür olmak üzere arkadaşlar yüz adet soru. Sınav süresi yüz yirmi dakika. Sınav soruları ve cevapları hiçbir yerde yayınlanmayacaktır. Adayların sınavda uym-, uyması gereken kuralları da aşağıda veriyor arkadaşlar. En az yetmiş puan almanız gerekiyor. Yani yüz sorudan yetmişini doğru almanız, alan kişi Sözlü mülakat ve fiziki yeterlilik parkuruna girmeye hak kazanacak polis memurlarının arkadaşlar içinden komiser yardımcısı alımı olacak. İlanın detayları bu şekilde. Emniyet Teşkilatı mensubu adayların, yani parantez içinde polis memuru adaylar, polis memurlarının girecekleri amirlik sınavlarında şimdiden başarılar diliyorum. Bugün yapılan duyuru bu şekildeydi. Bakalım yirmi yedinci dönemle alakalı bir gelişme ol- olacak mı? Ee, hep beraber takip ediyoruz arkadaşlar. O yüzden e, herhangi bir gelişme olduğu zaman sizin kanal, kendi kanalımla alakalı hemen duyurular kısmında kendim de paylaşacağım arkadaşlar son dakika diye. O yüzden kanalıma abone olmak önemli bir yer teşkil ediyor şu aşamada ve videoları beğenmek de benim için önemli olacaktır. Kanalıma abone olursanız güncel bilgilerden her zaman yararlanabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.